Evet.
Şomeni. Red. Sensei. Red.
Evet, hadi güzel.
Sağ bacağı yandan çek. Ön arka. Sağ sol. Dönerek destek yap. Yürüme. Aç kolları. Tam çevir. Sağ sola dön. Benimle birlikte.
Diğer taraf, gelirken diğer taraf. Güzel. Evet. Devam. Evet, bu. Kırışlara geç. Evet, kırışlara geç. Ne varsa yap. Güzel. Aferin. Adam atlama. Güzel. Ayakta kal. Çok iyi.
Merhaba, Zeynep ben. 7 Nisan 1996 Ağrı Patnos doğumluyum. Judo branşına 18 yaşında başladım. 2014 yılında Türkiye Şampiyonası yapıldı. Türkiye Şampiyonası'na katıldıktan sonra Türkiye şampiyonu oldum. İlk milli takıma katılma hakkını orada kazandım. 2015 yılında katıldığım Avrupa ve Dünya şampiyonalarında Gençler Dünya ikincisi olmuştum. 2018 yılında Türkiye tarihinde ilk dünya şampiyonluğunu elde ettim. Gerek olimpiklerde, gerek paralimpiklerde ve 2020 Tokyo Olimpiyatlarında paralimpik üçüncüsü oldum. Şu anda önümde 2024 Paris Paralimpik Oyunları var. Oraya hazırlanıyorum. Spora başlamamın en büyük sebeplerinden biri birazcık doğu tarafında kız çocuğu okutmama zorunluluğu varmış gibi bir görünüm vardı. Ailemin desteğiyle okumaya başladım. Erzurum Yakutiye Görme Engelliler Okulu'nda 3 sene yatılı kaldım.
Orada bir spora başlama dönemim oldu. O tarihlerde bir başladım, böyle goalball sporuyla uğraşıyordum. Sonra ben ameliyat olduktan sonra o sporu bırakmak zorunda kaldım. Judo branşına beden eğitimi öğretmenim Yıldırım Güçlü sayesinde tanıştım ve onun sayesinde o spora devam ettim. İlk başlama tarihim Erzurum'daydı. 2014 yılında. Oradan Edirne'ye geçtim işte. Dediğim gibi Türkiye Şampiyonası'na katıldıktan sonra orada milli takıma hak kazanmıştım. Oradan o şekilde devam ettim. İşte Gençler Dünya ikinciliği, Avrupa Büyükler'de üçüncülük, sonra Dünya Şampiyonlukları, Avrupa Şampiyonlukları, Tokyo Paralimpik üçüncülüğü. Şu anda da dediğim gibi 2024 Paris Paralimpik Oyunlarına hazırlanıyorum.
Zeynep zaten background olarak geçmişte ülkemize birçok madalya kazandırmış. Gençlerde, büyüklerde birçok Avrupa, Dünya, Grand Prix'ler, dünya oyunları gibi önemli turnuvalarda zaten madalya almış başarılı bir sporcuydu. En son 2020 olimpiyatlarında olimpiyat üçüncüsü olarak madalya serüvenine bir tanesini daha ekledi ve başarısını taçlandırmış oldu. Zeynep'le beraber inşallah hedefimiz bir sporcunun görüp görebileceği en üst başarı olan 2024 olimpiyatlarında olimpiyat şampiyonu olarak şampiyonluğumuza bir yenisini daha eklemek istiyoruz.